Gaziantep Büyükşehir Belediyesi çocukların yaz tatilini verimli, öğretici ve eğlenceli bir şekilde geçirmesi için Değerler Eğitimi Yaz Okulları programını hayata geçirdi.
Başlatmış olduk. Biz burada sadece Kur'an-ı Kerim dersi vermiyoruz. Peygamber Efendimizin hayatına, e, Adabı Muaşeret dersinden bütün örnek şahıs ve şahsiyetlere kadar derslerimizi vermenin yanında
Özelliğimiz olan değerlerle de içli dışlı hale getirilmiş olan yaz kamplarının, yaz faaliyetlerinin başlangıcı ayrı bir mutluluk. Bu yönüyle Büyükşehir Belediye'mizin hem dokuz ilçemizin tamamında yaygınlaştırmış olduğu bu kurslar, hem de biz Milli Eğitim Müdürlüğü, Milli Eğitim Bakanlığı olarak üç yüze yakın okulumuzun bünyesinde sizin daha sağlıklı, daha iyi bir şekilde yetişmeniz için var gücümüzle çalışıyoruz.
Onların her türlü gelişimine katkıda bulunacakları eğitimleri aldıkları özel bir dönem. Dolayısıyla bu dönemde çocuklarımızın değerleriyle, inancına dair değerlerle, ahlakına dair değerlerle, insanı insan yapan değerlerle buluşması son derece önemli. Çünkü
Güzel anlattı. Burada özellikle yasakların, yokların olduğu bir dönemden yirmi sekiz Şubat'ları yaşamış bir kardeşimiz, çocuk olarak yaşamış bir kardeşimiz olarak, baba olarak şimdi evladının değerli eğitimi alacak şekilde yaz okullarına gelmesinden duyduğu mutluluğu ifade etti. O mutlu olunca biz mutlu oluyoruz. Anneler mutluysa başkan mutlu, babalar mutluysa başkan mutlu, evlatlarımız mutluysa başkan mutlu, şehir mutlu. Allah mutluluğumuzu daim etsin inşallah. Neden bu yaz önemli? Çok yoruldunuz. Karneler elinize aldınız. Kiminiz teşekkür, kiminiz takdir aldınız. Çok çalıştınız. Dinlenmeniz lazım. Dinlenmeyi hak ettiniz. Ama dinlenirken sizi eğlendirerek de önümüzdeki ilköğretim dönemine, okul dönemine hazırlamamız lazım. O O yüzden yaz okulları çok mühim. Yaz okulu deyip geçmemek lazım. Biz nasıl bir medeniyetten geliyoruz sevgili çocuklar? Biz nasıl bir medeniyetten geliyoruz? Sevgili Peygamberimiz nasıl bir yöneticiydi? Nasıl bir babaydı? Nasıl bir komutandı? Nasıl bir dedeydi? Bunların hepsini okumamız lazım. İlk vahiy oku diyor. Allah'ın adıyla oku. Neyi okuyacağız? İnsanlığı okuyacağız. İnsan olmayı okuyacağız. Adam gibi yetişmeyi okuyacağız. Eğer bugün şikayet ettiğimiz dünyada, adaletini kaybetmiş dünyada, Cumhurbaşkanımızın dünya beşten büyüktür, daha adaletli bir dünya mümkündür dediği dünyada şikayet ettiğimiz yöneticiler dünün çocuklarıydı. Eğer biz onlara merhameti öğretseydik, şefkati öğretseydik, rahmeti öğretseydik, bugün Gazze'de çocuklar ölmeyecek ve öldürülmeyecekti. İşte o yüzden siz çok mühimsiniz. Siz çok kıymetlisiniz. Bu şehri imar ederken biz taşla imar etmiyoruz. Biz taşın yerine insanı koyuyoruz. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın diyoruz. Binaları yükseltmiyoruz. Merhameti ve şefkati yükseltiyoruz. Merhamet dediğin şey ne? Sevgili gençler, sevgili evlatlarım. Nurettin Topçu diyor ki vicdan Allah'ın kalpteki sesidir diyor. Şurayı dinlediğin zaman sana yol gösteriyor. Ama doğru yolu gösteriyor. Hak yolu gösteriyor. O duyguyu ise şimdi vermezsek yarın veremeyiz. İşte yaz okullarında bir taraftan eğleneceksiniz. Spor yapacaksınız. İstediğiniz oyunu oynayacaksınız. Satranç oynayacaksınız. Basketinizi oynayacaksınız. Yüzeceksiniz. Yüzme bilmeyen kalmasın diyoruz. Su rahatlatıyor. Su ferahlatıyor. Ama bir taraftan da sizi siz yapan değerler. Bu değerler ne? İnsan olma değeri. Çok güzel bir söz var. Sevgili Peygamberimizin sözü. Onun şefaatine Rabbim hepimizi nail etsin. Bir annenin babanın çocuğa bırakacağı en büyük miras güzel ahlaktır diyor. Güzel ahlak. Sevgili gençler, iman, hepimiz elhamdülillah iman ediyoruz. İbadet, mümkün olduğu kadar İslam'ın beş farzını yerine getirmeye çalışıyoruz. Ama güzel ahlak Direkt toplumu ilgilendiriyor. Büyüye saygı gerektiriyor. Arkadaşla yardımlaşmayı gerektiriyor. Engelli bir çocuğun elinden tutmayı gerektiriyor. Zorda kalmış birine yardım etmeyi gerektiriyor. Bu duygular güzel ahlaktır. Güzel ahlaklı yetişen çocuk bizim geleceğimizdir.
Efendim, sevgili çocuk.